sonuna kadar sadık kalacak. Gazeteci Yalçın Özlerin 1991'de dönemin Cumhurbaşkanı Merhum Turgut Özal'la yaptığı ve 25 yıldır gizlediği bir mülakat ortaya çıktı. Bugüne dek gizli tutulan röportaj hem geçmişe hem de bugün yaşanan olaylara ışık tutacak açıklamalarla dolu. Vay be. Vay be. Moskova gezisi sırasında bir gazeteci Turgut Özal'a "Amerika'nın Irak'a müdahalesine destek verdiniz. Zaten Arap dünyasıyla Türkiye'nin ilişkileri 20'lerden beri iyi değil." Bu desteğiniz ilişkilerimizi daha kötü yapmaz mı diye sordu. Neticede adaylığımı koymaya karar veriyor. Özal bu soru üzerine Osmanlı'nın son dönemindeki İttihat ve Terakki Yönetimi'nin önde gelen isimlerinden, Cemal Paşa'nın torunu olan ve gezide yer alan yazarlardan Hasan Cemal'e işaret ederek, bunu siz Hasan Cemal'e sorun dedi. Ama Hasan Cemal o sırada orada bulunamadığı için konu havada kaldı. Bu işi de... Bundan kısa süre sonra Yalçın Özer beraberinde aynı gruptan bir başka gazeteciyle özel bir mülakat için yeniden Özal'ın yanındaydı. Yalçın Özer bunu Hasan Cemal'e sorun bölümünü açmasını isteyince Özal şunları anlattı. Bizim sıkıntılarımızdan birisi de ülkemizin sıcak kuşakta bulunmasıdır. Bu ülkelerde satılık insan bulmak çok kolay. Bir Almanı, İngiliz'i, Fransız'ı, Japon'u ve bir Rus'u satın alamazsınız. Osmanlı'yı yıkmadan önce içeriden bazı kimseleri İngilizler satın almışlar. İngilizlerden maaş alan Osmanlı Güney Cephesi Başkomutanı Celal Paşa'ya talimat vererek Şam'daki İslam alimlerinin genç kızlarını konağa getirmesi, onlara alkollü içki içmeye zorlaması ve tacizde bulunarak geri bırakılmaları istenmiştir. Bu emri alan Cemal Paşa derhal bu işlemi yapmıştır. Bu yüz kızartıcı olaylar süratli Arap alemine yayılmış ve Osmanlı artık bozulmuş ve İslami yoldan çıkmıştır propagandası yapılarak Araplar Osmanlı'ya düşman yapılmıştır. Özellikle Hicaz'da hazır bekleyen Şerif Hüseyin de işin esasını bilmeden ve duyduklarına inanarak Arapların Osmanlı aleyhine İngilizlerle birlikte kıyama geçmesine sebep olmuştur. İşte bu nedenle Arap Osmanlı düşmanlığının kaynağını Hasan Cemal'e sorun dedim. Özal röportajında Avrupalıların satın aldıkları adamlarla Osmanlı'yı içten yıktığına dikkat çekerek böylece Türkiye'nin hem Arap dünyasından hem de Hindistan'daki Müslüman aleminden koparıldığını anlattı. İngilizler bu yolda iki şeye kavuştu. Orta Doğu'daki petrol sahasını kontrol altına aldılar ve İslam halifesinin etki alanındaki bir türlü hakim olamadıkları Hindistan'a hilafeti kaldırarak hakim oldular. Merhum Özal Türk gazetelerindeki şeriatçı devletler tartışması konusundaysa şunları söyledi. İran Şii'dir. Bugüne kadar daha gayrimüslim bir devlette savaştıkları görülmemiştir. Şiiliği yaymak için sürekli Sünni Müslümanlarla savaşmışlardır. Vahabilerse İngilizlerin kurduğu bir cereyandır. Bunlarda çok Sünni kanı dökmüştür. Bunların ikisi de mezhep değildir. Birbirlerine düşmandır. Şeriat İslam'ı yaşamaktır. Bizim gazeteciler din cahili oldukları için bilmiyorlar ve bunlara şeriat devleti diyorlar. Tıpkı Paris'te bir patlama ölen Hristiyanlara şehit diye haber yaptıkları gibi. Özel röportajda CHP ile bugünkü Avrupa yönetimi arasında devam eden ilişkiye de şöyle dikkat çekti. CHP'yi biraz sıkıştırırsan Avrupalı dostlarına Türk devletini şikayet ederler. Nasıl ederler? Ya el altından ya da CHP'nin beslemesi ulusalcı gazetecilerle kamuoyu oluşturarak. Özal Osmanlı'nın çöküşüne neden olan İttihat ve Terakki ile bugünkü CHP yöneticileri arasındaki paralelliğe de dikkat çekti. CHP'lerin büyük dedeleri Mithat Paşa ve kinim dinimdir diyen Spartalı Hüseyin Avli Paşa ekibidir. Dedeleri ise Jön Türkler ve 600 yıllık Osmanlı Devleti'ni 6 yılda yıkmayı becerebilen üçlü çete. Yüzbaşılıktan paşalığa yükselen Enver, posta memurluğundan paşa olan Talat ve malum Cemal Paşalar. Halifeye saygıyı dini bir vecibe sayan ilk Müslümanlarını bir türlü kontrol edemeyen İngilizler, Osmanlı'dan sonra kurulacak yeni devlete bir şartla izin verdiler. 5 yıl içerisinde ilafeti kaldırmak ve 1924 yılında ilafet kalktı. Müslümanlar başsız kaldı. Şimdi Hristiyanların papası var, Müslümanlarsa darmadağın. Bunun sonucu İngilizler, Hindistan ve petrol havzalarını rahatlıkla kontrol ederken, Halife Vahdettin Han'ın dünya Müslümanlarından son isteği, Anadolu'da başlattığı direniş için dua istemek oldu. Hindistan Müslümanlarından dua dışında bir şey istenmediği halde, bu direnişe destek için tonlarca altın gönderildi. Ancak bu altınlara CHP'liler el koydu ve bir kısmıyla da malum iş bankasını kurdu.